Ulan iş becerim mükemmel. Lan reklama girmeyeceğim. Oğlum bu ne lan? Adam yükleniyor. Şimdi beyler burada bir tane sunucu var. Rastgele bir sunucuya girdim. Ben burada bayağı troll yaptım. Ama bu niye açılmıyor? Çık geri yap bakayım. Dur bir sil. Sil. Alo. Gideceğim. Ya hop. Sil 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 sil. Maşallah ne çok bir şey var. Aa. Ben şimdi burada troll yaptım bayağı. Şimdi sunucunun şeyini de size vereceğim. Siz gidin oynayın. Avrupa diyorsunuz abicim. Bak abi. J, Q, T, V, J, B bu. Bakın beyler ben böyle bir şey yaptım. Şimdi dur şuna gireyim ben. Ya, mükemmel bir şey yaptım yani. Üşenmedim abi. Zaten bizim Ege ile açtığımız sunucuda çok geliştim ben. Ege'de girmiyor. Geçemiyorum lan. Anam geçemiyor. Niye? Oğlum adamlar böyle atlaya atlaya geçer ki oğlum azıcık akılları varsa. Allah'ın Avrupaları. Kesin Almanlar bunlara. Paşam geliyor mu anam? Korktum lan. Şimdi beyler benim amacım burada ne size söyleyeyim mi? Şuraya böyle üçlemesine şey yapacağım. Şuraya koyacağım. Şuraya koyacağım. Bir de buraya koyacağım. Adamlar oğlum bu ne lan diyecek. Bir de benim spawn olma yerime bir şeyler koyayım ben. Adamlar böyle zıplayarak geçer de adamlar bunu bulana kadar. Hani elemanların sunucusunu mahvettim. Evet. Şimdi ben bunları böyle bir saracağım. Hatta dur ya, onun daha kolay bir yöntemi yok muydu? Oğlum nasıl milanlara baktım ben? Çat çit. Ahşap pencere. O ahşap pencere olmaz be. Ya şu hayır, Windows 8'miş. Hayır, Windows'la kaplasam aslında her seferinde iki tane yarardayım. Ama Windows'tan bir şeyler atabiliyorlar. Ahşap falan alabilirler.
Bilgisayar alacağım ya.
Tamam al. Yuh. Ben size buranın en sonki halini göstermek üzere videoyu bölüyorum. Planımı büyük ihtimalle anladınız. Bye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hazırladım. Bakın. Ya çok bir şey değiştirmedim ama adamlar bir daha buradan çıkamaz. Tek problem bu ne? Sunucu. Tek problem size şimdi göstereceğim. Babam. Şu adamlar şuradaki Windows'tan atabilir. Yani ben gelecek vakitlerde bir kere daha girerim. Lord Likon'muş bu arada ismi. Kardeşim görüyorsan sonucunu Allah rahmet eylesin. <laughs> Biraz bozdum. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. İyi bir sonucuydu. Zaten bunlardan da bir bok olmaz, bir şey diyeyim mi? Abi adamlar, ben en son girdiğimde 6 kişilerdi. Ulan adamlar, ben bıraktım, biraz oynadım, saldım. Ya abi adamlar sadece bir kapı, birkaç tane de şey üretmiş, başka bir şey üretmemiş oğlum. Ben tek başıma o vakitte ne yaptım lan biliyor musunuz? Alın. Allah'ım yarabbim ya. Neyse bunu da size ayrı bir videoda oynayacağız. Bu da Ege ile benim sunucu. Görüşürüz.